Selam canlarım. Bugün size şöyle bitenler dosyası açıyorum. Bayağı ürünüm var. Eğer video çok uzun olursa ikiye bölerim diye düşünüyorum. Şimdi bunları ben bir kategorize edeceğim. Öyle başlayacağım videoya. Öncelikle saçtan başlamak istiyorum. Tabii ki herkesin bildiği üzere HC Care'ın bu saç bakım yağı. Arkadaşlar ben bunu 2014 senesinde keşfettim. O zamandan beri kullanıyorum. Gerçekten çok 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 faydasını görüyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bu ürün alınır mı? Evet, alınır. Dibinde biraz var ama artık o gelmiyor. Artık pompasını çıkartıp o şekilde kullanacağım. Gerçekten favorim. Çok iyi. İkinci saç ürünüm Elseve'in bu mucizevi yağı oldu. Bu duştan sonra sıkıyorum saçlarıma. Tararken de gayet güzel işe yarıyor. Bunu da sevdim. Ama bir daha alır mıyım? Sanmıyorum bir daha alacağımı. Bir sürü ürün çıkıyor. Yeni ürün denemeyi sevdiğim için bir daha almam diye düşünüyorum. Yine HC Care'ın bu saç sütü. Bundan da aşırı aşırı memnun kaldım. Hatta bunu kızımla beraber kullandık. O yüzden çabuk bitti. Bu da gerçekten çok güzel bir saç spreyi. Yine banyodan çıktıktan sonra saçlarımı sıkıyorum. Tararken inanılmaz güzel açıyor saçları. Günlük kullanıma da uygun. Canınızın her istediğinde pıs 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 sıkabilirsiniz. Alınır mı? Evet, alınır ama başka ürün denemeyi tercih ederim. Şimdi Daily Dream Care diye bir marka. Bunu sanırım Instagram kullanıyorsanız çok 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 fazla görmüşsünüzdür. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Bunun çabuk bitmesinin sebebi yine kızımla beraber kullandığımız için, o da banyodan sonra çıktıktan sonra sıkıyor. İkimiz beraber kullandığımız için çabuk bitti. Ama ben bunu nasıl kullanıyorum? Şu iki tonik ve şu yağ. Bunun üçünü şurada karıştırıyorum ve haftada bir saç diplerime uyguluyorum. Muazzam bir şey. Yani kesinlikle ve kesinlikle bu verdiğim tarifi yapın. Sonra gelin bana teşekkür edin. Tamam, hangisi? Şu bitmişti. Tamam, şunları kaldırıyoruz. Şunları yerine koyalım.
Şimdi saç için bir de şöyle bir jölem var. Otacı'nın bitkisel jölesi. Yazın saçlarımı kıvırcık kullanıyorum ben. Kıvırcık saçlıyım aslında. Bakmayın şimdi böyle pırasa gibi durduğuma. Yazın çok fazla kıvırcık kullandığım için, bir de sürekli duşa girdiğim için çıktığımda saç kremi ve bu jöle benim kurtarıcım oluyor. Şöyle bir bakayım. Bakın, eğer kıvırcık saçlıysanız gerçekten inanılmaz iş görüyor. Özellikle bitkisel olması cabası. Evet. Şimdi saç kısmı sanırım bitti. Yani saç kısmına pek girmiyor ama eğer bir Hindistan cevizi yağı arayışındaysanız şu marka 10 numara arkadaşlar. O kadar çok marka denedim ki ben Hindistan cevizi yağı bağımlısıyım. Biliyorsunuz ki sabahları yağ çekme olayım var. Onu yapıyorum. Saçlarıma sürekli kullanıyorum. Vücuduma kullanıyorum. Yani elimden düşmeyen bir ürün. Çok fazla marka denedim. Arkadaşlar bunu gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Elimde bitmiş bir sürü Hindistan cevizi yağı var. Farkındaysanız onları göstermiyorum. Sadece bu markayı gösteriyorum. Sonra şimdi şunların hikayesini anlatayım size. Bunları aldığımda, ben ilk aldığımda bunlardan 3 kutu bitirdim bu arada, onu da söyleyeyim. İlk aldığımda taşınma sürecindeydim. Aşırı düzenli kullanamadım. Hatta o dönemde kuzenim yazmıştı. Memnun kalırsan bana da söyle, benim de ihtiyacım var, ben de alacağım diye. Ben 2 gün kullandım, 3 gün kullanamadım, 5 gün kullandım, 8 gün kullanamadım gibi bir düzensizlik vardı yani. Kuzenime de yazdım. Dedim ki hiçbir halta yaramıyor, alma. Sonra yine benim tırnaklarım güçsüzlenmeye başladı. İşte kağıt gibi kırılıyor, üstleri soyuluyor vesaire falan. Hiçbir şekilde ne yaparsam yapayım tırnaklarımı düzeltemiyorum. Saçlarım dökülmeye başladı vesaire falan derken ben tekrar bir arayışa girdim. Ya bakıyorum bakıyorum internette yorumlar çok iyi, çok iyi puan almış. Kulağa herkes memnun. Arkadaş dedim, bende mi sıkıntı var? Dedim bir kere daha şans vereceğim ve bu sefer düzenli kullanacağım dedim. Aldım ve 3 kutu bitirdim arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Tırnaklarım hiç bu kadar güçlü ve sağlıklı olmamıştı. Gerçekten ne kırılıyor ne üstü soyuluyor artık. Diğeri de şeydi, bir dakika. Bu saç ve tırnak için, bu da cilt güzelliği için. İkisini de kullandım. Yani cilt güzelliği için olandan pek bir nasıl söyleyeyim, bir fark göremedim ama bu gerçekten muazzam. Yani vitamin arayışındaysanız şans verebilirsiniz.
Şimdi vücut yağlarına geçelim. Astrolog Elvan var, biliyor musunuz bilmiyorum. Onun markası Lapis. Kuru yağ diye geçiyor. Çok fazla kuru yağ markası kullandım. Ama bu marka inanılmaz güzel. Sürdüğünüz anda vücudunuz emiyor ve böyle yağ sürdüğünüz zaman böyle bulaşır, yapışır. <coughs> Ay. Bulaşır, yapışır, böyle bir yerlere dokunmak istemezsiniz falan ya. Bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. 10 numara bir ürün. İnanılmaz beğendim. Zaten alır almaz da bir ay içerisinde bitirdim. Bir diğer tatilde çok fazla kullandığım ürün Vaselin'in bu vücut yağı. Yok, vücut kremi diyeyim. Bunu kullandım, aldım, beğendim. Ama <coughs> ay ne oluyor be? Bunu aldım, kullandım, beğendim. Fakat onu daha bitirmedim. İnanılmaz çabuk bitti bu arada. Yani böyle aile boyu kullandık. Onun için mi bilmiyorum ama bunu da aile boyu kullandık. Göstereceğim şimdi. Yani bereketli bir ürün değil. İnanılmaz çabuk bitiyor. Sonrasında tekrar bir tatile çıktığımda bu bittiği için gözüme bu Isana'nın aynı mantıkla yapılmış kremini buldum. İnanılmaz güzel kokuyor. İnanılmaz güzel parlaklık veriyor. Havuza giriyorsun, denize çıkıyorsun, giriyorsun, çıkıyorsun. Parlaklık gitmiyor. İnanılmaz bereketli bir ürün. Nohut tanesi kadar bile kullanmanız yeterli oluyor. Bakın hala yazdan beri kullanıyorum. Evde de sürekli kullanıyorum. Bakın elimden hiç düşürmüyorum bunu. Yani onu mu tavsiye edersin, bunu mu tavsiye edersin dersen kesinlikle buna bir şans verin. İnanılmaz memnun kalacaksınız. 10 numara 5 yıldız. Şimdi yağ bazlı temizleyicilere geçelim. <coughs> Bu konuda da inanılmaz hassas olduğum için Yves Rocher'in bu yağ bazlı temizleyicisini çok övdüler. Arkadaşlar gittim aldım. Ortalama. Bir daha almam. Sonra The Purest'in bu yağ bazlı temizleyicisini balm şeklinde olanını önerdiler. Çok övdüler. Gittim aldım.
Ortalama, bir daha almam. Hani ne al diyecekseniz hem uygun fiyatlı hem de inanılmaz iş gören bir yağ bazlı temizleyici var. O da yine Isana'nın. Arkadaşlar gidin alın. Hatta stok yapın. Ben çoğu zaman bulamıyorum çünkü. Elimde bir de Celimex var. Yani onu da eh işte diyebiliriz. O bitince büyük bir ihtimal gidip Isana'nınkini alacağım. Ama derseniz ki şu marka da çok iyi, denemen gerekiyor, giderim alırım. Çünkü yağ bazlı temizleyici konusunda biraz hassasım. Aradığım ürünü bulamadım Isana dışında.